Merhabalar. Bu bölümde sizlere derslere nasıl ulaşacağınızı anlatacağım. Bunun için sisteme eriştikten sonra sol tarafta yer alan site ana sayfasına tıklamanız gerekmektedir. Burada ders kategorilerine erişeceksiniz. Ders kategorileri yıl, yarı yıl, bölüm, sınıf ve müfredata göre şekillendirilmiştir. Bu bağlamda dersinizin kategorisine gelerek seçmeniz gerekmektedir. Örneğin hemşirelik bölümü 1. sınıf 2017 müfredatında yer alan biyokimya dersine erişmek için 2017 müfredatı kategorisinin üzerine tıklamanız gerekmektedir. Burada ders listesini görebilirsiniz ve dersinizi seçebilirsiniz. Veya yine site ana sayfasında ders kategorileri listesinin altında yer alan arama motoruna dersinizin ismini yazarak erişebilirsiniz.